Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Neşet Ertaş'ın bir türküsünü işliyoruz. Arkadaşlar türkünün ismi Gönül Dağı. Arkadaşlar türkü biraz uzun. Çünkü biraz uzun arkadaşlar türkü. Ondan dolayı uzatmadan geçiyorum. Arkadaşlar şimdi nakarat kısmına giriyorum. Fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re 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 fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re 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 re. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re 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 fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re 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 re. Arkadaşlar son kez tekrar ediyorum. Fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re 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 fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re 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 re. Arkadaşlar şimdi söz kısmına geçiyorum. Fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol sol fa. Arkadaşlar son kez tekrar ediyorum. Fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol Fa sol fa. Arkadaşlar türküyü şimdi söz kısmından girip nakarat kısmını çalacağım arkadaşlar. Nakarat kısmıyla birleştireceğim. Fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re re mi re mi fa mi fa mi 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 re re mi re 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 fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re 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 re. Arkadaşlar bir de tekrar ediyorum. Fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re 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 fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re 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 re. Arkadaşlar son kez tekrar ediyorum. Fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol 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 fa fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re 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 fa sol la sol la sol sol fa sol fa fa mi fa mi mi re mi re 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 mi fa mi fa mi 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 re mi re mi re. Arkadaşlar şimdi türkünün sözlerini de söyleyip çalacağım. Gönül dağı yağmur yağmur bunalınca akar Can özümden. Sen gizli gizli, bilsem adacın canı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Sen gizli gizli, sen gizli gizli, sinamı yaralar yaroy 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 oy. Sen gizli gizli, sen gizli gizli. Arkadaşlar, türküde yanlış yaptıysam kusura bakmayın. Affımı buyurun arkadaşlar. Yani arkadaşlar türkü biraz zor, yani bayağı bir zor arkadaşlar türkü. Onun yüzünden yanlışım olduysa arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada videomu beğendiyseniz like tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basabilirsiniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve lütfen yorumlara küfür yazmayın, kötü içerik yazmayın. Ya zaten bıktım videoların sonunda bunu söylemekten, dilimde tüy kalmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.